Partili partisiz herkes bunları naletliyor.
Efendim niye böyle bir şey yaşanıyor? Daha önceden neden böyle bir şey yoktu?
E, hep görmediniz mi? Herkes gördü. Kamyon kamyon sebzeler dökülmedi mi? Neden döküldü?
Ne zaman? Yani bu yıl oldu hadi. Neden daha önce olmuyordu?
Evet.
Bu çiftçiyi çıldırtan ne oldu?
E ses, bunun geçinmekten, bakın bunun geçinmekle, onunla, bununla, şunla hiçbir alakası yok. Bu apaçık belli yani. İnsanlar pahalılık var desin, sebze alamıyoruz desin. Harbiden ben doğru düzgün evime sebze alamadım, meyve alamadım. Pahalı diye. Yoksa ki gelecek hale adam paraya basıyor, tok diyor. Alsa parasını diyor, dokuyor. Bu artık bunu kimse yalan diyemez. Bunun sebebi bunu yapanlardır. Kimise artık. Allah Allah belasını versin kim yapmışsa.
Kim işte abi?
Bunu kim yapmışsa
Abicim yapan kadar denetlemeyen de sorumlu ama.
ha şey bekleyecek seni, tamam mı, böyle bahçeye gelecek, tamam mı?
Evet.
Devletin polisi böyle. Ne bileceksin ki kim? Nerede hain var belli değil ki.
Tamam da çiftçilik bir sektör.
Ya
Ne olursa olsun. Şu anda sosyal medyayı denetleyen yönetim kalkıp çiftçiyi mi denetlemeyecek?
tamam.
Daha kolay çiftçiyi denetlemek.
Şimdi adam kamyonuna şeyi doldurdu. Bir dakika o zaman. Siz burada yanlış konuşuyorsunuz. Bakın ben yıllardır televizyonlara, ben yıllardır kameranın önüne geçiyorum.
Doğruyu öğret abim.
Büyük kanallarda, Türkiye platformunda, medyada, medyada kendimi anlatıyorum, anlatmaya çalışıyorum ama siz bu konuda yanlış sorular soruyorsunuz.
Efendim doğru sorular nasıl sorulur?
Siz doğruyu soramıyorsunuz.
Nasıl sorabilirim?
Bak ben size doğruyu soruyorum.
Hadi sorun.
Adam kamyonuna atıyorum yirmi otuz ton şey yükledi. Ta, domates veyahut da salatalık veyahut da ne bileyim yani mandalina, portakal. Gece bu hale gidecek, tamam mı? Adam geldi, adam geldi kardeşim kaç para bu kamyon? Al, atıyorum sana iki yüz milyar. Al kardeşim paranı, çok onu töpe. Bunu nasıl görebilir bir devlet?
Tamam.
Ha, tabii bunu bulacak.
Hadi bu yapıldı. Neden buna yaptırım yok?
Bunu bulmak da devletin, bunu bulmak da tamam, bunu da bulmak devletin sorumluluğudur bak.
Neden buna yaptırım yok? Caydırıcı bir ceza neden yok?
Onu da diyorum bak. Bunu, bunda anlaştık mı? Bunda anlaşalım içeri. Bunda devlet sorum.
Devletin sorumluluğu, hükümetin sorumluluğu daha doğrusu.
Evet, devlet bunu araştırsın, bulsun. Yapanın Allah belasını versin.